Look, you're leaking.
Merhaba arkadaşlar, hepinize tekrardan. Her zamanki gibi ben P0gP. A'dan Z'ye alfabetik sırayla hero'ların gameplay videosunda bu sefer sırada Blitzcrank'ine yine size umarım güzel olacak bir gameplay videosu getiriyorum. Attack damage rune'ları kullanıyorum. 2109 mastery'leri kullanıyorum. Yanımda gene 4 tane arkadaşım vardı. Brazzers, <laughs> Piri Reis, Twisted Fate, Twisted Fate bildiğiniz gibi 17 level ve ben Blitzcrank. Umarım hoşunuza gider. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoda görüşmek üzere. Hadi herkese iyi oyunlar.
Sana da.
Gelin de adamları mavi çalalım. Gel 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 gel. Gel maviye gel. Abicim bizim mavi değil, onların mavi. Onların maviyi çalacağız. Alay mı ediyorsunuz? Gelseniz oğlum. Ya gel gel, çok uzaklığı boş ver, atın.
Abi of ya.
Gel gel. Gel.
Efendim. Efendim.
Gel buraya, nereye gidiyorsun sen?
Sonra konuşabilir miyiz? Oyundayım.
Ne yapıyorsun ya?
Alo. Hadi abi.
Ya gel, mavilerini çekeceğim ya, gel gel gel.
Ay Allah'ım ya, ruh hastası.
6, 5, 4, 3, 2, 1 şimdi. Tamam ben. To me.
Eğer ortada kimse yok, haberiniz olsun.
Aha aha aha, çok güzel. Aa, o mu aldı, o mu aldı?
Sana kızmayın bana.
Onlar mı aldı?
Kim alabilir abi sence Smite'la?
<laughs> Bilmiyorum ki, görmedim. Niye laf sokuyorsun?
Life sokmuyorum. Smite attı adam. Yani o damage'la ben mi alacağım?
Abi.
Niye laf sokuyorsun?
450 vuruyor.
Hay Allah'ım, sokacağım şimdi ya.
Geliyorum.
Jayce var karşımızda.
Geliyorum aşağıya.
Ezreal Jayce var.
Ezreal attack damage mi ability power mı? Bak bakayım.
Abi trollüyor mu bu oyun beni ya?
O AD atak damage.
Bu ne?
Fıstıkla video başladı, bağırmaya başladı. Fıstık'ın psikolojik problemleri olduğuna inanmaya başladım yavaş yavaş. Fıstık, Fıstık selam ver internete.
Yanmaya başlamaya yok abi, var zaten.
Selam ver, merhaba baba de. Salak fıstık. Bana öyle bakma.
Düzgün konuş hayvana Buğra.
O benim hayvanım.
Ayıp ediyor.
İstersem severim, istersem döverim.
Ne yaparsın istersen ha. Başka bir şey yapma da.
<laughs> Ne demeye çalışıyorsun?
Başka bir şey yapma da burada.
<laughs> Ne ima ediyorsun? <laughs> Because your kiss, your kiss is on my lips.
Da ağzımı bozdurma bana.
Your kiss I can't resist. Ha!
Sins burada mı? Niye?
Bir tane minyon için skill atıyorsun, iki tane Rea.
Johnny.
Ne olacak bu halin?
Ben de aynıyım abi. Ama ben Veigar'ım abi. I am Veigar.
Oo, bak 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 bak.
Çekeceğim mi bugün adamları?
Abi nasıl çekeyim, minyonlar görmüyor musun? Allah Allah.
Görüyor.
Hazır mısın? Çekeceğim bak.
Çekersen hazırım ben, her türlü kitlerim.
Tamamına koyayım ya Buğra senin.
Aha, oha, oha abi.
Şaka yap kardeşim.
İçinden geçti.
Çok sert.
İçinden geçti. O kadar derin ki. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Sonra bir de bana terbiyesiz diyor adam ya.
Tövbe tövbe. Bana ettirdiğiniz laflara bakın ya.
Tabii canım, hiç kendin iradenle etmiyorsun zaten.
Bana ettirdiğiniz laflara bakın. Atıncının da mikrofonu yok. Aa,
Ya Buğran çok iyi çocuk ya. Atınç.
Reha'cığım hazır mısın? Oha artık! Oyunu bırakacağım.
Oo.
Oyunu bırakacağım Reha. Oyunu bırakıyorum.
Adamlar yalnız kesti beni neredeyse.
Kimi kesti?
Buğra yemin et.
Nereye gidiyor bu salaklar? <laughs> Aa, öldüm. Gel buraya, gel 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 koçum benim. Hadi ya.
Troll King.
Exhaust yedim ya üst üste.
Egzoz mu yedin?
Troll.
Reha'cığım istersen minyonları kesme de bir iki tane adam çekelim.
Abi şaka mı bu ya?
Bak bak bak, görüyor musun?
Adama tam stun attım.
Ya
Mana bitti.
Oo!
dalga mı bu ya?
<laughs> Birine ignite attım, diğerine de yumruk attım.
Dalgaya gel dalgaya.
<laughs> Allah'ım çok iyiyim.
E açma, hayırdır? Niye yaptın?
Manamune mu kassam? Aynen Manamune kasa. Manamune kasacağım. Fıstık ne diyorsun, Manamune kasayım mı?
Ben de diyorum Buğra niye bu kadar iyi itemler kasıyor?
Ha, Buğra'nı da kaybettik.
Hep fıstığa soruyor demek ki.
Kaybettik abi Buğra'nı da.
Ne ne?
Ne yapalım?
Ne?
Kaybettik diyorum Buğra'nın cığımı da.
Because your kiss, your kiss is on my list.
I wanna live.
Your kiss, I can't resist. Because your kiss, your kiss is on my lips. Fıstıkçım, lütfen.
29 klip kestim beyler, nasılım?
Ben senin yaşındayken Brazzers League of Legends hesabı açıp Rachel Rocks'la birlikte oluyordum.
Tamam peki, çok mutluyum. Brazzers sana diyor. Abi adamın sevgilisi League of Legends oynuyor ya. Ben bu kadar şanslı bir adam tanımadım hayatımda.
Adamı ifşa etme lan YouTube'a. Bak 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 bak, ne kadar kötü oynuyorum abi, anlamıyorum.
Ben de çözemedim onu.
Ne anlamadım.
Hayır, çok kötü oynuyorum.
Sanki
Niye bu kadar kötü oynuyorum?
daha bir tane pulunu göremedik. Bir de adamlara laf edersin.
Abi bir tane var. İki tane var. İki tane var. Şşş. Şşş.
Benim adım Burhan.
Şşş, yok öyle. Şşş. Yalan söyleme. Şşş.
Abi.
Baba Noob'a bak, Noob Veigar'a bak. Bak bak. Noob Veigar'a bak, görüyor musun? Sonra laf atıyor bana. Diyor ki onun arkadaşı sevgilisi var diyor. Onun sevgilisini pentakill alıyor diyor. Bakkalda oynuyor falan. Sen ne yapıyorsun ya? Ya
Ne diyor Buğran ya?
Takılıyorum senden.
Reya'cığım geldim. Geldim, bana koş Rea, bana koş Rea.
Geliyorum. Sana geliyorum. Yetiştim.
Orta SS.
Onu da çekersen çok süper olur biliyor musun aslında?
Çekemem abi onu.
Duydunuz beni inşallah. Sonradan 5 saat sonra söylediğiniz falan demeyin bana.
Ya sus ya.
Neyi?
<laughs> Bak adam duymamış bir de.
Konuşuyorduk.
Ortadaki adam yok dedim ama 5 saat önce.
Zaten jungle var. Öleceğim ben şimdi.
Adam önceden kabullenmiş zaten, ne yapalım?
Biraz yaklaşsaydı uzaklaşmak yerine. Senin götünü efsanevi bir şekilde kurtarmadım mı ama? CC verdi ya Atınç. Hazır mısın Rea?
Hop.
Gel Rea, gel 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 gel. Öldü o inşallah. Gel buraya.
Yalnız Gengi yedik yalnız bu arada.
Oh oh.
Kaç.
İyi, başka bir şey yemediniz.
Aa, kaçma. Ne yapacağım? Ben de kaçmayacaktım Rea. Orada saldıracaktım. Teşekkür ederim. Bu akıllı eleştirin için teşekkürler Rea'cığım.
No problem.
Ultini aç da kaç.
Beyler SS verseydiniz ya, adam geldi buraya.
Oh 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 oh. Oo, çok eklektik hareketler yapma diyorsun ha. Ya ne yapıyorsun anlamıyorum ki, amacın ne? Lan Ignite at. Ah! Öldü lan, öldü. Ah siktir. Udyr health. Ben tank değilim arkadaşım, ben kapalı tankım. Benim üstüm kapalı. Benim arabam 4 çeker değil.
Bana diyor, bana bana.
Sen tank mısın lan?
Şaka yapıyorum Buğra, of sakin ol ya, tamam.
Susacaksın o zaman.
Bak Buğra.
Susacaksın o zaman arkadaşım. Reya'cığım bak şimdi.
Çocuk dayak istemiyorum beyler sizce de. İyi, 48 tane creep kestim.
Uf uf uf. Nasıl kaçıyor Allah aşkına. Geri gelsene.
Ah!
Geri gel. Gel.
Ya sen niye bana hız atmadın?
Yetişemedim. Çok uzaktın.
4 tane minyonu eğlenceye almadım. Hadi at üçüncü skillini.
51 creep. Nasıl?
Ya bu ne be, şaka mı? Ya. Ya sen öldün mü? Emre'cim gel. Emre bana gel Emre.
Canım manam yok. Stun falan hiç bekleme o zaman.
Tamam gel.
Gel gelirim ama hiçbir skillim yok şu an. Q bile yok.
Tamam gelme Emre, ben alayım bunu.
Diyorum.
Ulti.
Emre, Emre.
Atmıyorum skill. Sakin ol abicim, sakin ol.
Ay, at Emre, niye atmıyorsun?
Geri zekalı bak Buğran, başlatma şimdi şeyine bana.
Geri gel, geri öldü.
Emre niye atmadın skill Emre?
Nasıl bir salaksın Buğran sen ya?
Niye atmadın?
Nasıl bir noobsun sen ya? Geri zekalı bu çocuk.
<laughs> Adamın bufflarını alacağım diye <laughs> skill attım.
Bir daha ben Buğran siksen dinlemem abi. Siksem yani kurtulacağımı bilsem bile dinlemiyorum abi artık. Noob'un dibisin Buğran.
Çok iyi.
<laughs> Geri zekalı. 5 senede level 30 olmuş salak.
Nefesim kesiliyor.
Pro'yum diye artistlik yapıyor pezevenk. Buğran ağzına sıçtım. Bundan sonra her bokunu, Buğran her killini çalıyorum senin bundan sonra.
Yüzyıllık kombosunu, yüzyıllık kombosunu yaptık ya, gördün mü?
Reha bu salak kill alacak diye ikimiz de öldük.
Abinle düzgün konuş.
Kes sesini Buğran.
Bak abinle düzgün konuş.
Bundan sonra seni siksen dinlemem.
Senin canını yakmayayım.
Kes sesini be. Ruh hastası ya.
Reya'cığım arkadan tanklıyorum.
Bok bildiğin yok.
Dal. Dal ya. Dalacak mısın ya?
İşin gücün hava atmak ya. Reha sakın dalma Reha. Dinleme abi şu çocuğu ya. Bak ben dinledim, zararlı çıktım.
Oh.
Bence dinleme.
Ne good job kankacım. Eline sağlık. Yazıyorum bak, yazıyorum.
Reha sakın dinleme bunu.
Çeken ellerin dert görmesin kardeşim.
Çeken ellerim Allah razı olsun canım kardeşim.
Ne çeken ellerin lan?
Ya bak.
Ne çekebilir?
Bak bak.
Eh.
Bak bak, lafları duyuyor musun? Ne çeken ellerim? Ne çeken olabilir? Ne ima etmeye çalışıyorsun sen?
Türlü türlü şeyler olabilir abi, ne bileyim.
Ne ima etmeye? Sen sus sus. Ne ima etmeye çalışıyorsun?
Yani.
Onu söyle bana.
68 tane klip kestim, onu ima ediyorum.
Oh oh. Alalım. Gelsin. Gel çime girelim. Bak bak izle şimdi. Aa yo, burada çekeyim. Aa çekmeyeceğim. Bekle bekle bekle. Reya'cığım. Sen atlı. Aa ben atlayayım ben, değil mi?
Of of.
Ya bu nereye gidiyor? Oh oh. O zaman ben de flash atarım. O zaman ben de flash atarım.
Efendim.
Bloodthirster mı kassam lan acaba? Gel gel Udyr'ı alalım.
Gitme. Kim gidiyorsa gitmesin.
Yalnız Blitzcrank'la Jayce da gayet iyi ikili oluyormuş, onu fark ettim.
Ben Blitzcrank oynarken herkes iyi ikili olursun. Emre şuna stun at.
Atmayacağım abi, yok stun'ım falan.
Ya. Oh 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 oh.
Öyle girer işte. Öyle şap diye girer.
Oha!
Abi manayı abi.
Öyle girer işte, öyle şap diye girer, götümüzü sikti. Tövbe tövbe. Küfür ettim.
Burası senin yüzünden oldu her şey yine.
Ağzımıza sıçtı. <laughs>
<laughs> Abi Buğra nasıl bir lanetli çocuk ya.
Oha! Abi Katarina ne yaptı öyle? Katarina good job.
Of Buğra of.
Abi biz triple yedik, fıstık arkadan kahkaha atıyor. Fıstık, fıstık bir şey demek istiyor musun? Ünlü hayatını nasıl yaşıyorsun?
Hadi Snape. Hadi yavrum dal şuna. Adamın dibi işte bu adam.
Good job. Nice spear.
Bu çocuk akıllı.
Idiot.
En azından Buğra'ndan akıllı.
Sure. You didn't need to attack.
Buğra'cığım hazır olsun. Her şeyini çalacağım. Her şeyini çalıyorum senin.
Ya üste gidelim. Ben o Jayce'ını kastırmayacağım.
Hadi Buğra yiyorsa mavi buff almaya çalış.
Ben o Jayce'ı kastırmayacağım.
Alacağım direkt. Deli.
Blitzcrank 10'a 3 yalnız.
Oğlum.
15. dakika 10'a 3.
Abi adam benim yüzümden adam ben kaç kere öldüm ya.
Dal dal atınç dal geldim. Zıplat Gigile.
Atınç dal dal, bir şey yapamazlar sana zaten ya.
Atınç öldü o zaman kesin.
Nereye gitti o? Oo, nereye gidiyorsun sen? Where are you going?
Gelin.
Stun stun stun.
Where have you been? Aa, adam varmış lan.
Oh my life.
On my life. Ba ba ba. Ah ah ah.
Ya abi ya.
You have. Abi hadi sana 3 saniye kaldı. Oh tamam iyi.
Gel gel gel. Çekeceğim, adam çekeceğim. Gelin. Gelin.
Çek sana hazır çek.
Çek. Kimi çekeyim?
Çek Buğra.
Kimi? Bu minyonu mu şu minyonu mu? Kimi çekeyim? Bu minyonu mu şu mu minyonu mu?
Ne yapıyorsun ya? Adam çekeceğim dedin.
Varmok, varmok yapma oğlum, ne varmoku?
Ben tanklıyorum abi. Warmog kasayım bari kimse.
Abi ne tanklıyorsun ya Allah'ım ya.
Lan sus. Görüyoruz kimin tankladığını.
Lan babam mı çekiyor hıyar? Tövbe tövbe.
<laughs>
<laughs> Tövbe tövbe. Adam bak.
Buğra ya.
Aha. Gel buraya gel. Ah. Ah.
Tam noob var ya, tam bir tane bir şey atamıyorsun Buğra ya.
Bak arkadaşım.
Ne artistik yapma öyle.
Gelin benle gelin gel.
Tam noobsun ha Buğra.
Emre biraz daha dışarı çık da görsünler seni.
Sana ne abicim, sana ne ya?
Ne oluyor lan?
Abi sikmez olaydın ya.
Oh, oh!
Buğra sıçtın ağzıma, geri zekalı ya. Abi of, <laughs> adam bir tane çekti.
Oğlum sanki bu nar şeyi gibi, evde dışarıda aldım bir tane, evde geldim bin tane. Bu ne lan?
Abi Buğra'nın yüzünden yine öldüm ya. Yine Buğra yüzünden yine ben.
Hepsi benim yüzümden ya valla.
Bu sefer senin yüzünden öldüm. Geçen sefer de senin yüzünden öldüm gerçi de. Of of.
Pokup geri pokup.
Bokup. Geri gitme de öl Buğra.
Ya ne geri? Ben olmasam adam alamayacaksınız.
Tabii canım hiç.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Allah'ım çok iyi ya. Bak bak bak. <laughs>
I got my head.
Abi olayı görüyor musun? Bak şimdi bak. Ah, alamadım, alamadım o kırmızıyı, alamadım. Katarina, you was not, you were değil mi lan? İngilizceye bakıyordum. Expecting that, were you?
I got my...
Oo, were Avrupa. Rod of Age başlayacağım şimdi. Rod of Ages. Yaşların yolunu kasacağım.
Tamam beyler, ben ortayı da aldım inşallah. Ha, yine alamadım. Aldım aldım.
Elimden geldiğince geliyorum yukarı. Ya kaç.
Oh my life. Buğra gelsene buraya. Buğra buraya gel, buraya gel. Adam bak şurada.
Geldim.
Buğra gel. Bak burada. Gel ortadaki adama da alalım.
Alamazsın ki sen onu. Stun atamazsın sen ona.
O yüzden gel diyorum abicim. O yüzden gel diyorum. Allah Allah, anlamıyor gibi.
Hadi go.
Oo.
Tamam bırak bırak bırak.
Ay.
Yukarıdakiler geliyor Emre.
Peki tamam. Ha, öldüm ben, tamam.
Ben maviyi alayım.
Ben çalayım onu bir.
Sana verirdim ama sen bu oyunu oynamasını bilmiyorsun ki.
Adam burada çalacak buradan söyleyeyim.
Smite atacak yalnız ona göre.
Emre ulti at ona.
Attım abicim, attım, ben kaçıyorum valla.
Lan.
Öleceğim yoksa gebereceğim. Stun'ım da yok, kusura bakma.
<laughs>
Abi tam ikinci skill'imi atıyorum, her seferinde adamlar ölüyor ya.
Beni öyle kolay öldüremezsin.
Ben bir garip yolcuyum.
Oh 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 oh, Jayce Jayce. Çabuk çabuk çabuk.
Nereye doğru kaçmış olabilir? Ben görmedim.
Pus buraya, pus, pusu buraya, pusu.
Oh my life. Stun'ım var, haberiniz ola. Biri gelirse direkt dalarım. Gelin şu adam olduğu yere pusalım bence. Daha mantıklı. Ay adam buradaymış ha. Nasıl becerirdik bu adam var ya şimdiye.
Gelin gelin, gitmeyin oraya, gelin buraya. İçeriden birini çekeyim la, gelsenize.
Sonra stun atamıyor. İşte yapamıyor demeyin bana.
Kaç? Oha, para vermiyor.
Sayemde aldınız. Accelerate. Alalım şu kuleyi, hadi gelin. Kule kule. Kule sonra topuk.
Buraya gelmek ister misiniz? Top. Talon. Talon base çekiyor.
Ah siktir ya.
Reha çekeyim mi onları?
Niye çekmediğim abi? Çek tabii ki, Allah Allah.
Bak.
Reha kızdı.
Oh oh oh. Bu ne abi, bu ne ya? Şaka mı bu?
Oh Buran öl. Adam ölmüyor ki ya.
Feda ettim kendimi birileri için.
Eşek şanslı Buran. Ama o da öldü.
Birileri için kendimi feda ettim. Epik ya.
Ben Allah.
Dalmasa kaçabilirdi.
Aynen. Namusu kesin kaçardı da. Noob adamın hali başka ya. Ne yapacaksın?
Açgözlülük kötü bir şey ya. İnsanı beter et.
Yalnız var ya, bu oyunda Umut eğer olsaydı biz şu anda kaybetmiştik.
<laughs> Lan videoyu YouTube'a koyuyorum, çocuk duyacak.
<laughs>
<laughs>
Ne abi, Allah Allah, yalan bir şey mi dedim?
Umut. <laughs> Duydun mu Umut?
Umut'a selamlar.
Duydun mu Umut? Neler diyor?
Ünlü oldun, el salla.
El salla Umut.
Umut'cum kusura bakma ama gerçekler böyle yani. Bilmediğin hero'yla
Vay. Adres ver, adres.
delikanlı. Şşş.
Delikanlı, çılgın kanlı.
Abi şu Katarina'ya ya.
Abi yeter ya.
Sizi kesen Katarina.
Abi. Of, hem flash kullandım hem öldüm ya.
Gel gel, alırız onları, devam.
Anca biz gel daldık sonra zaten dalın ya. Şaka yapıyorum ha bu arada.
Vay vay. KS'lere bak KS'lere Reha. Helal olsun.
Ne kaseti oğlum? Abi 3 saniyem var. Gel ya, gel gel.
Git Reha git.
Peki.
Biz bu oyunu kesin kaybettik.
Değil mi? Aynen. Bu oyunu alalım. YouTube'a götümü resmini çekip koyacağım. Tabii ki koymayacağım.
Abi.
Öyle bir şey yok yani.
Ben reportlayacağım Burak senin videonu.
<laughs>
<laughs> Aha herkes duydu.
Verbal abuse diye.
Abi bu her dünyanın en komik videosu falan olacak.
Oh oh. Çekemedim.
Buğra'nın skill atamamasına mı gülersin?
Şurada durun, çekeyim onları.
Konuşmalara mı gülersin?
Durun çekeyim onları.
Abi ben yine ölmek istemiyorum abi, bıktım. Hadi ya tam KS attım.
Udyr ne yapıyor Udyr? Dümdüz koşuyor bunlar. Geri zekalı, ben anlamıyorum. Bir insan Blitzcrank varken niye dümdüz koş?
Sana da böyle 4 kişi koşsa sen de öyle koşarsın, merak etme.
Oo.
Ayakların kıçına vurur yani, merak etme.
Bak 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 bak.
Oo laflara bak laflara.
<laughs> Laflara bak, laflara. Laflara bak.
Ay Reha sen büyümüş de laf atıyormuş.
Böyle mi diyorsun? 16 asistim var.
Görmemiş gibi koşuyoruz. Dışarıdan görseniz, ben dışarıdan izliyordum. Yani sonradan katıldım aranıza. Aranıza katılınca da insan kendini kaptırıyor yani.
Hadi inşallah birisi vardır şurada bir yerde. Ay abi.
Ne güzel stun attın.
Ha öldüm.
Ben base gidiyorum.
Ben kaçar.
Behlül kaçar beyler.
Aslında ben kaçmasam birini öldürebilirim oradan.
Çok epik itemler kasıyorum. <sighs> Where have you been all my life? Abi sesim çok güzel ya. Acaba
Aynen.
Ne demezsin?
gaming kanalından müzik kanalına mı çevireyim? Belki bir gün ünlü olabilirim. Sonuçta her götünü başına açan müzisyen oluyor bu dönemlerde.
Zaten
Neyini açan?
Her götünü başına açan müzisyen.
sen öyle olamazsın da onu söyleyeyim de.
Oğlum bende bir göt var, Rachel Rocks'ta yok.
Gençler beni izliyor musunuz?
<laughs> Tövbe tövbe.
İzliyor musunuz beni?
Neler dedirtiyorsun lan bana?
Ölüşümü izliyor musunuz?
Oğlum neler dedirtiyorsunuz sizden bana?
Zorla mı açtık ağzını ya, Allah Allah.
<laughs> Oo yani bu nasıl?
Bak bak bak.
Çok yanlış yönlere gidebilecek bir laf ha.
Rea ne oluyor?
<laughs> Burak zorlama açtı ağzını.
Zorla açtın. Tövbe bak. Bak bak. Laf.
<laughs> Bak kendi diyor sonra da bak bak diyor.
Bak bak.
Bak bak ne abi, tavuk musun ya?
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Gel burada dur, gel çekeyim şunlardan bir tanesini.
Açık değil herhalde, bak oradan. Bas, bir dakikalık işi var, bak buradan bakamaz.
Gelir misin şuraya?
Unutmuşum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapsın abi, çocuk yazık kafayı yedi ya. Ya eğer alınıyorsan böyle konuşmayayım.
Oğlum Rea sen ona kafayı yedin dediğin için bir daha ölene kadar oha! Neye öldüm ben? Bana ignite mi attı o kaşar?
Ama ayıp abi, bu hep KS ya. Hep KS, ben anlamadım ki.
Aa, Surrender çektiler. Sir Ender. Beyefendi, Ender beyefendi.
Çok iyi gittim var ya, of.
O zaman YouTube'daki arkadaşlar, her zamanki gibi beni izleyip desteklediğiniz için falan filan hepinize çok teşekkür ediyorum. Gece gelecek ama hepinizi çok seviyorum. Lütfen bana subscribe'lamayı unutmayın günlük videoları kaçırmak için, desteklemek için de like, favori falan filan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın. Bir oyun daha atıyoruz değil mi beyler?